Arkadaşlar, bu videomda yine arkadaşlar Brookhaven güncellemesini göstereceğim arkadaşlar. Yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bir şey isteyeceğim arkadaşlar sizden. Abone olun, like atın arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, biliyorsunuz çocuk kanallarında yorumlar kapalı arkadaşlar. Onları dün biz açmıştık arkadaşlar. Ama video çekememiştim arkadaşlar. Bugün videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yani bana bol bol artık yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız hadi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Geldim yine arkadaşlar. Merhaba diyorum arkadaşlar yanlışlıkla. Geldim şimdi arkadaşlar. Şimdi bir gelelim arkadaşlar şöyle Roblox'umuza. Ben şimdi bir Brookhaven'i açayım arkadaşlar. Ha, arkadaşlar videonun başında dedim ya bol bol yorum yazabilirsiniz bana. Yani benim için çok büyük bir zevk arkadaşlar yorum yazmanız benim için. Ama arkadaşlar lütfen bana saygılı yorumlar yazın, olur mu? Zaten arkadaşlar yorumlarda yazıyor. Topluluk kurallarımıza saygılı olmayı unutmayın diyor. Arkadaşlar güzel yorumlar yazarsanız ben de size kalp atarım arkadaşlar. Arkadaşlar valla uzun süredir de Brookhaven oynamıyorum arkadaşlar. Şu sesi özlemişim ya. Şu sesi özlemişim arkadaşlar. Bir dakika. Ben bir boyumu uzatayım arkadaşlar. Uzattım arkadaşlar. Aa, ben niye boyumu uzattım? Arkadaşlar ya. Kıyafetim gitti. Neyse arkadaşlar, şimdi kıyafetle uğraşmayayım. Arkadaşlar şimdi ne güncellemesi göstereceğim biliyor musunuz? Bilenler vardır arkadaşlar başka videolardan da. Bakın şunları da göstermemiştim arkadaşlar. Göstermedim. Şu var. Şu araba gelmiş. Bu araba gelmiş. Böyle jip gibi bir araba gelmiş. Böyle. Arkadaşlar şimdi yeni güncelleme olan bu arkadaşlar böyle. Bir dondurma arabası. Buraya tabela yazabiliyorsunuz. Burada mesela dondurma arabası var. Buna basıyorsunuz. Sandviç arabası oluyor. Şöyle tıklamıyorum. Tıklaması birazcık zor arkadaşlar. Ha, mesela tokos mu tacos oldu. Çikolatacı oldu arkadaşlar. Böyle sade araba varmış. Yine tekrar dondurmaya dönüyor arkadaşlar. Bu kadar da kalmıyor arkadaşlar. Bir tane daha varmış.
Şöyle bir çiftliğe götüreceğim sizi arkadaşlar. Çiftlikte de güncelleme varmış arkadaşlar. Şöyle bir hızlı giderse güzel olur. Şöyle geldim arkadaşlar. Arkadaşlar atlar vardı değil mi arkadaşlar? Atlar vardı arkadaşlar. Onlardan sadece bir tane büyük çeşit vardı arkadaşlar. Ama artık arkadaşlar şurada ne Rotas mı? Arkadaşlar bunun ismini ben de keşfettim arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Bakın şurada mesela at var arkadaşlar. Artık o atla bir sürü at çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle değişik atlar çıkıyor. Bir tane böyle var. Bir tane böyle var. Bir tane böyle gri var. Öyle büyük var. Küçük var. Beyaz. Böyle arkadaşlar yani artık bol bol mesela böyle arkadaşlar çok çok sıkıntı oluyor. Mesela kaç tane birazcık çıkartmak istiyorsunuz ama bir tane çıkartabiliyorsunuz. Artık öyle bir şeyimiz yok arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Bu arada buraya daha da güncelleme gelmiş arkadaşlar bakın. Mesela burada bir tane kasa var. Vermiş. Bu varmış. Bu arada kasada değil. Bu sadece banka oluyormuş. Böyle. Başka ne vardı? Bir tane böyle varmış. Varmış. Çok korkunç. Buna bir değişiklik gelmemiş arkadaşlar. Kutular var. Limit dondu. Limitiniz varmış arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle oynuyorsanız mesela hiç kimse yokken oynayabiliyorsunuz ya arkadaşlar. Onu da istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Limitsiz oluyor yani. Böyle arkadaşlar böyle gelmiş arkadaşlar. Dumanlar gelmiş böyle. Rengi böyle var. Beyaz oluyormuş. Böyle bunun rengi değişiyordu. Değiştiremedim arkadaşlar. Siz denersiniz böyle. Kıyafetçi varmış böyle. Arkadaşlar çok iyi yani. Siz de bunlardan kendinize dükkan da kurabilirsiniz. Her şeyi yaparsınız arkadaşlar. Çok iyi yani. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. Video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.